Anladığım kadarıyla bu Roma'nın transfer görüşmeleri sırasında beşe inildiği için, hani bence mantıken söylüyorum bunu, Galatasaray için de artık Angelino beş milyon euroluk bir sol bek.
Hmm.
Yani hep böyle biz mesela basın tribününde kendi aramızda konuşurken Galatasaray'ın sol bek arayışıyla ilgili ki yani bayağı da uzun süren bir konu yani bu, hani <laughs> iki, kaç senedir, iki, iki senedir süren bir konu. Yani Galatasaray şampiyon olduğu günde sol beki yoktu, hala yok. Yani biz kendi aramızda konuşurken acaba Angelino'yu Galatasaray hiç bırakmasın mı? Hani beş, beşe indiyse bir de fiyat hani altıdan ki indi gözüken o Roma'ya beş olduğuna göre Galatasaray'a da beş bu iş. Hani aa, size altı demez yani artık bu dakikadan sonra Leipzig.
Ya Leipzig Galatasaray'la yapılan görüşmelerde altı milyon opsiyonu kaldırmadı.
Hayır hayır beşe inmiş Roma'da.
Peki diyelim,
Roma pazarlıkta beşe indirmiş.
Galatasaray inmedi. Galatasaray inmedi. Galatasaray Zeki Çelik işine beş vermeyebilir abi.
Yani ben bayağı sıcağı sıcağına anlatıyorum size.
farz edelim ki indirdi. Ee, performansından memnun mu Galatasaray? Ka- kalsın ister misiniz?
Abi sen şu anda tamam kiralığı geçiyorum. Hı. Kiralık sol beki geçiyorum. Kiralık sol bek alabilirsin tabii ki de hani kime alacaksın? Kim memnun olmadığı sol bekini, ıskartada tuttuğu sol bekini genç değilse, pişsin istemiyorsa niye versin ki şu an sana? Satın alacaksan da beş milyon euroya nasıl bir sol bek alırsın?
Mesela Galatasaray bu aşamadan sonra bu ilişkileri
Bence Angelino'dan iyi alamazsın.
Biraz öyle.
bu, bu aşamaya getirdikse Angelino'yu almaz. Bu iş bitti. Angelino'dan o verimi alamadığı için Galatasaray bu defteri kapattı.
Ha ilişkiler laçka oldu tabii, doğru.
Angelino, Angelino açıkladı zaten şey ya. Emre Kaplan dedi ya, ayrıldı artık. Yok Florya'da falan yok artık burada.
Tabii tabii. Dünkü idmanda sivil kıyafetleriyle
Ama işte bu doğru muydu değil miydi
Geldi gitti.
gelmiş,
konuşabiliriz biz.
Evet.
Şimdi Levent abi biz bunun doğru olup olmadığını konuşabiliriz.
vedalaşır gibi.
Ne gibi?
Yani Midyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak diye bir laf var biliyorsun. Hani şimdi tamam Angelino ben de çok beğenmedim. Benim de beklediğimin çok altındaydı. Ama hani beş milyon euroysa acaba Angelino ile iyi kötü iptidai bir şekilde bonservisini alarak nasıl olsa talip bulabilen bir oyuncu bu. Roma'dır. Torino da talip olmuş.
E alsınlar abi, tamam alsın.
Torino da talip oldu. Torino'ya pahalı gelmiş. Şeyi pahalı gelmiş. Yıllık ücreti pahalı gelmiş. Bonservisi değil.
Vallahi bu tartışmalar büyür gider ama Galatasaray oraya yeni bir oyuncu bakacak.
E madem piyasası olan bir adam beş milyonu alırsın abi, yanlış mı Gürcan abi? Yani çok mu kötüydü Angelino? Çok beğenmedim ama çok da kötü değil. Yani Galatasaray'ın diğer sol bek performanslarına bakınca bir Kaan'ın geçen haftaki performansı fena değildi ama hani hangi rakibe karşı, hangi seviyede?
Evet.
Ee, yani Angelino'yu da biraz çabuk öğütmüş olabilir.
Bugün mesela
Genel olarak bak sadece takım için, yönetim için söylemiyorum. Belki kendimi de katarak söylüyorum.
Angelino
Angelino'yu belki biraz fazla hor görmüş olabilir miyiz diye düşünüyorum ben.
Se- Serkan çok büyük hata olur.
Ne o?
Angelino Angelino
Angelino'nun kalması mı?
Angelino'yu tutmak mı diyecek.
evet.
Artık tutulmuyor. Artık yok. Levent abinin dediği gibi öyle bir ihtimal yok.
Yani hayır, hayır. Şimdi öyle
Artık geçmiş olsun.
Ben hani sadece orayı kritize edelim dedim.
hayır, hayır şuna bak.
Yani bir ama üzerine konuşmaya değer bir konu bu.
El, elin elinde abi elinde on dokuz maçlık bir analizin yok mu Angelino'yla?
Şimdi gideceğim beşe.
on dokuz maç oynadı bu adam.
Abi ben o kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum.
Hayır hayır. Okan Hoca da dedi.
Yani ne bıraktı seni?
Okan Hoca onun Başakşehir'de, Leipzig'teki oynadığı maçlardaki etkinliğini düşünerek aldı.
Evet. O, ay, ayak kırıklığı oldu biraz.
Ama hayal kırıklığı. Yani benim ben baktığım Angelino bu değil ama bize vermedi dedi yani.
Abi bir iki maçı var ya iyi.
Evet.
Hiçbir maçı yok ya. Allah aşkına nerede var?
Peki şimdi transfer dosyasını ha.
Ömür'le ilgili şunu da söyleyeyim parantez açarak. Yani geçen hafta Abdullah Avcı'nın Ömür'ün neden arada aramızda olmadığını bilmiyorum demişti. Umut evet. Bozok'la beraber. Sonra bir gün sonra yönetim iki oyuncuyu da kadro dışı işte takımdan ayrı çalışmasına karar verdi. Galatasaray maçından sonra Abdullah Avcı bir açıklama yaptı. Dedi ki Ömür bizim evladımız. Yani belli ki olayı yumuşatmışlar yani o sertlikten bir yumuş.
İstiyorlar, oyun, ka, takımda kalmasını istiyorlar onu.
Evet, çünkü abi şöyle yani Bardi'nin gideceği de konuşuluyor şu anda.
Ya Bardi'nin zaten kalması
Bardi gittikten sonra hayır
Vardy niye geldi ki zaten?
saçma abi.
şöyle abi tamam okey orada da takımda oynatacak o pozisyonda oyuncun kalmıyor.
Allah aşkına. Ha, bravo. Tamam kabul ederim ama Bardi'den verim almıyorsun.
Bir Fontas.
Bir adam hemen şöyle topu veriyor, arkadaşı oraya oyunu oynuyor. Sanki göreceksin adam maestro ya. Hiçbir işi yok yani. Ben başında söylemiştim bunu hatırlarsan programda. Ben izlemiştim dedin o dönemde ama o Bardi yok. Öyle bir Bardi yok.
Öyle bir Bardi olması için abi biraz işin gerçek mevkisinde oynatılması
Evet. Yok abi. E mesela yani.
Evet.
durumundaydım ben hep o zaman.
Bu arada az önce Angelino için verilen bonservis rakamları ekrana geldi. beş buçuk, on iki, on sekiz gibi e, rakamlar. İşte bir kez daha beş buçuk milyon P S V Eindhoven, City on iki milyon euro vermiş. Leipzig de on sekiz milyon euro. Yani e, çok büyük paralar verilmiş kendisine.
Bir başarısızlık hikayesi. Evet.
E iyi de abi Manchester United maçında Galatasaray deplasmanın ilk golü kimin bölgesinden yedi abi?
Daha önce. Angelino.
Abi gol, gol yersin. Ona, ona, ona bakma, oyuncu hata, oyuncu hata yapar, eder.
Anlatamadım. Adam arka savunma beki değil. Hücum beki. Hücum bekinin ötesinde Gürcan'cığım orta yapmadı hiç. Orta, Icardi orta yapar.
Evet. Yani
Bunun verimini almadı. Ben hala daha Galatasaray'ın kenar, kenar oyuncularından yeterince orta aldığını düşünmüyorum. Ne Zaha'dan ne de şeyden Tete'den.
Zaha zaten ortacı değil.
Ya de, e, tamam ama Galatasaray takımı şampiyon olduğu dönemlerde o beğenmediğin Bruma'yla şeyle e, Rodriguez'le Onyekuru'na neler yaptılar ya?
Değil, evet.
<coughs> İki tane gol kralı çıkardı. Bir tanesi e, Gomis'i, bir tanesi de Cagney'i gol kralı yaptı.
Cagney.
Yapmayın ya, böyle bir pozisyon yok. Yok yani Galatasaray'ın kenara, kenardan çok çabuk seni rakip sahaya taşıyacak hızlı bir oyuncuya ihtiyacı var. Orta kesecek oyuncuya ihtiyacım var. Mesela bugün Kaan'ın sağ tarafı almasının sebebi ne? İyi orta yaptığı için aldı. E ilk yarıda alsaydın on beşinci dakikada hocam.
Okan Hocam. Hmm. Gördün yani bunu zafiyeti. Sol bekte oynamadı. Golü de Galatasaray öyle yedi. Hatırla, kademeye giremedi.
Evet.
Neden? Ben söyledim. Zorunluluk Kaan'ın solda oynamasıydı. Doğru oynadı Trabzon maçında. Ama Sacha Boey yoksa Kaan sağa döner.
Evet.
Ben sol bek oynarım diyen Barış da sol bekte oynar. Sen bunu ikinci yarı yaptın. Doğru yaptın. Maçı kazandın ama on beşinci dakikada yapabilirdin bunu. Veya yirminci dakikada.
Şimdi zaman zaman bunu maç içinde yapmıştı bazı maçlarda, hatırlıyorum. Yani devreyi beklemeden yine yapabilir diyorsunuz. Angelino'nun isabetli orta bir nokta dört maç başına. Ferdi'nin sıfır nokta yedi. Şimdi arkadaşlarımız e, böyle bir istatistik çıkarmış. Bu da bana enteresan geldi.
Ferdi'nin ortası.
Ha, Ferdi'nin mesela çok başarılı bir sol bek diyoruz.
Ferdi'nin Ferdi'nin Başakşehir maçında yetmiş metre top taşıyıp Cengiz Ünder'e verdiği pası görüyor musun?
O ayrı.
He?
Hayır şey.
Yani oyun sistemi içerisinde
Driblingi.
Fark etmez ki.
Ferdi'ye verilen görev ile Angelino'ya verilen görev aynı değil.
Değil mi? Bu istatistik aslında öyle okunabilir.
Ferdi sol bek değil yani bence.
Çok bize
Ferdi bir anlamda oyun kurucu gibi
Sorun burada. Sol bek.
aydınlatmıyor bu istatistik.
oynuyor.
Ferdi çok başka bir seviye ya.
Evet.
Evet.
Ya Ferdi elli milyon diyebilirim yani.
Art, art,
Hani ben biraz
hayır.
Fiyatı da belirledik burada.
gaza gelip vallahi diyebilirim yani.
Me, me, mesela Levent abinin dediği doğru. Yani iki, iki beki ki e, büyük takım bekleri genelde ofansif tarafına bakılır. Çünkü rakibe bir maçta beş şut veriyorsun en fazla. Sen onları bekliyorsun ki rakip kapandığında işte oyunu açsınlar, topu iyi kullansınlar. Bir, Fenerbahçe orta atan bir takım değil. Pasla girmek istiyor e, rakip ceza alanına.
Önde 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 baskı yapıyor.
Galatasaray öyle değil.
Sürekli önde yani.
Galatasaray'ın Icardi'si var. Galatasaray yüksek oynuyor ona.
Abi Fenerbahçe'nin geriden oyun kurarak gol attığı maç sayısı kaçtır?
O, orada şey var. Çok.
Ya geriden oyun kurarak kaçtır? Fenerbahçe'nin genel oyun sistemi önde yaptığı baskıyla.
Ya birinci bölgeden önde yok, ben katılmıyorum sana.
Şimdi Galatasaray'dan Eboue ile Riera ve Hakan Balta'nın oynadığı dönemdeki
Ee, oyun kurarak ortadan genelde geliyorlar.
Hayır, önde baskı yapıyor ya.
orta performansını arkadaşlar çıkarabilirler mesela.
Genelde top Fenerbahçe'de, baskı
doksan dakika.
Bakalım
yapmasına gerek kalmıyor.
Tamam, ama önde baskı yapıyor.
Eboue Riera.
Dönen topları sürekli alıyor.
Eboue, Riera bakarsın buna.
Yani rakip yarı sahada daha çok oyunu e,
Ve üstelik bunlar gol atan adamlar bir de bak.
Evet.
kuruyor Fenerbahçe.
Angelino gol atan bir adam da değil.
Şimdi şöyle yapalım mı sizden ricam? <laughs> Transfer dosyası burada masada duruyor. Şimdilik buraya koyalım. Sıcak bir gelişme olursa konuşuruz.
Çok sıcak bir gelişme var.
Var mı yine?
Evet, İstanbulspor'la Endao, Konyaspor'la anlaştı.
Konyaspor.
Ee, sadece o değil, aynı zamanda Etemi ile beraber yarın imza atıyorlar galiba.
Etemi de oraya.
Kim?
Bugünün, bu maçın fena değildi.
Ee, Endao. Endao önemli bir oyuncu bence.
Fena değildi bugün oynadı, maçın iyilerinden biriydi.
Her zaman iyi oynayan bir oyuncu.
Peki şimdi e, tabii maç sonunda çok önemli açıklamalar var. Onları hazırladı arkadaşlarımız, vereceğiz. Okan Buruk'un açıklamaları çok önemli. Kerem Aktürkoğlu'nun hakemle ilgili e, bazı serzenişleri oldu. Bizi azarladığı şeklinde. E,
Oo bak şimdi bana bir şey geldi. De, arasında
Tete mi?
yine mi sıcak bir şey?
sıcak geldi ama arada söyleyeyim şimdi. Ya, reklama gireceksin şimdi kaynamasın.
Ha, yok, reklama girmeyeceğim.
Girmeyeceksin mi?
Yani gireceğim de şunu aldıktan sonra giresim geldi.
Kaçta gireceksin? Bak şimdi benim arkadaşım gönderiyor Fransa'dan.
Bana da geldi bir tane ama
P S G boyayı bitirdi diyor.
P S G.
Evet bitirdi. Ama son dakikada sürpriz bir şey oldu.
Evet.
Manchester United devrede diyor.
e, T T'ye de teklif varmış diye bir bilgi var, bilmiyorum.
Allah Allah. T T nereden?
Hani öğreniriz ama onları reklam arasında.
Ben sana ne dedim Temin? Ben sana ne dedim Temin?
Levent abi reklam arasında iki telefon açar öğrenir.
Sürprizler, sürprizler sana var dedim. Sen bana inanmadın.
Gürcan abi de öğrenir.
İnanmaz olur muyum ya?
İnanmadın.
<laughs> Oo bir dakika şimdi Manchester United'da.
Abi adam adam sana bakıyor sabahta, telefonu eline alıyorsun, ne geldi acaba?
Evet ya ben mesela sana baksam da aslında o tarafı görüyorum.
Bak Fransız
Ben ne, ne
Evet evet.
basını,
Ya bak.
yaptığını görüyorum şu an.
Fransız basını P S G'nin boyu bitirdiği manşetten atıyormuş. Fransa'dan attılar. Dedim sana geliyor.
Fransız basını.
Arkadaşım atıyor. Yalnız sürpriz bir şey oldu.
Fiyat.
P S Manchester United devreye girdi diyorlar. O da ilginç.
Bu gece herkes devrede.
Ben sana söyleyeyim mi? Yani bu bunun içinden otuzluk bir rakam çıkar Gürcan.
Ver.
O zaman
Rakamlar.
E,
şimdi otuz beşe doğru
Bekleyin.
otuz beş olmaz.
gidiyor iş. Olmaz mı?
Olmaz.
bence bu kulüp trafiğinde bir isim daha var, Tete, ama hangi kulüp bilmiyorum.
Heh, T T demiştiniz. T T.
Yani onu herhalde birazdan öğreniriz <laughs> Levent abiyle.
Yalnız bu, bu
Peki diyelim T T'yi de gönderirse diğerine birini alması gerekir mi?
Hiç gerekmez yani, Tete büyük bir boşluk yaratmayacak.
Yoksa şu kadro Barış, Ziyech hani gitmezse
Abi ben sana bir şey söyledim. Galatasaray'ın hızlı bir açığa ihtiyacı var dedim.
hızlı.
Evet.
O zaman
Şey taraflarına bakarsın.
Sadece açık mı abi?
ne taraflara?
Fiyortlara bakarsın.
Kuzey.
Fiyortlara bakarsın.
Hmm.
Norveç tarafına diyor.
Kuzey tarafından.
Fiyatlar, fiyortlara bakarsın.
Kuzey tarafından sağ kanat hemen
Norveç yani.
Oynadığı bir takımdan mı abi?
rejimiz araştırıyor şu anda.
Onu bilmiyorum.
Aha.
Bakarsın abi, Allah Allah.
Norveç, İsveç, Danimarka.
Bakarsın.
Ha bir dakika, oynadığınız takımlardan biri.
Evet.
Gal Hayır yani Galatasaray'ın
Ben oynamadım gerçi de yani.
Hayır, ben zaten sordum onu ya.
oynadığı, oynadığımız diyelim ülkemizin
Oynadığı takımlardan bir tane.
Yok canım ya, olabilir yani, bu olabilir.
takımı Galatasaray.
Bek de oradan olabilir. Sol bek de olabilir.
Kopenhag, Mal, Molde.
Sol bek de olabilir. Hücuma çıkan bir orta yapan bir bak bir bak bakalım.
Ha, tamam. O zaman biz şöyle yapalım mı? Bir maç sonu açıklamaları dinleyelim. O sırada hepimiz bir telefon trafiği, fiyortları arayalım.
Fiyortları arayalım.
Hepimiz bir telefon trafiği yapalım. E, şu transferleri bir netleştirelim.
Soğuktur çünkü.
Ulaş da şiirini hazırlasın bize.
Maç sonu açıklamalar gelsin. Okan Buruk'la Kerem Aktürkoğlu çok flash şeyler söyledi.